Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Avrupa Ligi çeyrek final eşleşmeleri rövanş mücadelelerinde Roma ile Milan karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Roma, deplasman ekibi Milan'ı ağırlıyor. İlk maçta Roma deplasmanda olmasına rağmen rakibini 10 mağlup etmeyi başardı ve önemli bir avantaj elde etti. Elbette alınan o galibiyet turu bitirmiş sayılmaz ki bence Milan'ın halen daha Roma kadar şansı var çünkü oyun ve kadro olarak rakibinin önünde bir ekip. İlk maçta da aslında gol pozisyonuna girip bir türlü değerlendirememişlerdi. Bu deplasmanda da ben yine Milan'ın favori olduğunu düşünüyorum. Yüksek orandan Milan galibiyeti bekliyorum. Tahmin MS2 oran 2.21.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.